Beslenme, sağlıklı yaşamın temel taşıdır. Ancak her bireyin metabolizması, vücut kompozisyonu ve ihtiyaçları farklıdır. Diyetisyenler için en önemli zorluklardan biri, danışanlarının gerçek vücut analizine dayalı kişiselleştirilmiş beslenme planları oluşturabilmektir. İşte tam bu noktada Visbody'nin gelişmiş üç boyutlu vücut analizi teknolojisi beslenme programlarını en doğru şekilde planlamayı mümkün kılar. Kişiye özel beslenme programlarının hazırlanması. Her bireyin vücudu farklı çalışır ve standart diyet programları her zaman etkili olmayabilir. Visbody, vücut kompozisyonunu detaylı bir şekilde analiz ederek diyetisyenlere danışanlarının yağ, kas, su oranı ve metabolik hızı gibi kritik verileri sunar. Bu sayede kişiye özel, bilimsel verilere dayalı beslenme programları oluşturulabilir. Vücut kompozisyonunun detaylı analizi. Visbody, vücut kütle indeksi, bazal metabolizma hızı, bölgesel yağ ve kas dağılımı gibi verileri saniyeler içinde tespit eder. Diyetisyenler bu verileri kullanarak danışanlarının kilo kaybı veya kas kazanımı süreçlerini optimize edebilir ve en doğru beslenme önerilerini sunabilir. Bölgesel değişim ve takip. Kilo vermek veya kas kazanmak yalnızca toplam ağırlık değişimiyle ölçülmez. Visbody, vücudun farklı bölgelerindeki değişimleri analiz ederek bireylerin hangi bölgelerinden yağ kaybettiğini ya da kas kazandığını gösterir. Bu sayede diyet sürecinde yapılan değişikliklerin doğrudan vücut üzerindeki etkisini takip edebilir ve gerektiğinde beslenme programları yeniden düzenlenebilir. Metabolik hız ve enerji dengesi takibi. Visbody'nin sunduğu bazal metabolizma hızı ölçümü, danışanın günlük enerji ihtiyacının doğru bir şekilde hesaplamaya yardımcı olur. Diyetisyenler bu veriler sayesinde danışanların alması gereken günlük kalori miktarını en doğru şekilde belirleyebilir ve diyet sürecinin verimli olmasını sağlayabilir. Danışan motivasyonunun arttıran görsel takip. Kilo kaybı veya kas gelişimi sürecinde en büyük motivasyon kaynaklarından biri gözle görülür değişimlerdir. Visbody'nin üç boyutlu modelleme ve bölgesel değişim analizleri sayesinde danışanlar vücutlarının nasıl değiştiğini somut verilerle görebilirler. Bu, diyet programlarına bağlı kalmalarını ve hedeflerinin daha istikrarlı bir şekilde ilerlemelerini sağlar. Diyetisyenler için bilimsel ve teknolojik destek. Visbody, diyetisyenlerin danışanlarını daha bilinçli yönlendirebilmeleri için bilimsel bir altyapı sunar. Geleneksel yöntemlerin ötesine geçen bu sistem sayesinde diyetisyenler yalnızca kilo takibi yapmakta kalmaz, aynı zamanda bölgesel analizler, metabolik değişimler ve vücut dengesini değerlendirerek en sağlıklı sonuçları elde etmeye yardımcı olurlar. Visbody, beslenme bilimi ve teknolojiyi bir araya getirerek diyetisyenlerin danışanlarına en doğru hizmeti sunmalarını sağlar. Bilimsel verilere dayalı, kişiselleştirilmiş beslenme ve sağlık yönetimi artık çok daha kolay ve güvenilir hale geliyor.